Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da uçan balon yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü size göstereceğim metotlarla farklı farklı şeyler yapılabiliyor. Devamlı gelmesi istiyorsanız beğen arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Bugün Pocket Edition'da arkadaşlar ee, uçan balon nasıl yapılır? Şurada bakın, hem mavi hem de cam gibi renginden var. Bu balonları nasıl yapacağız sizlere onu göstereceğim. Hem de arkadaşlar herhangi bir şey kurmayacağız. Tamamıyla Minecraft'ta olan özelliklerle oluşturacağız arkadaşlar. Ancak bu işte ne bileyim burada bir sürü değişik tezgahlar falan var. Bunları nasıl getireceğiz arkadaşlar? Dünyanızı açarken arkadaşlar hileleri etkinleştiri açık yapıp Education Edition'ı açmanız lazım arkadaşlar. Daha sonra oluşturduğunuzda da arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan bu özelliklere envanterinizden erişebilirsiniz. Tabi bunlar hayatta kalmada da yapılıyor arkadaşlar, ancak e, nasıl yapıldığını bilmiyorum. Araştırırsanız bulabilirsiniz. Google'a falan yazın. Ve evet, şimdi sizlere uçan balon yapmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada gördüğünüz gibi nerede bakın element oluşturacağım. Bu element oluşturucuyu alıp bir yere koyuyoruz. Burada ilk önce hepsini bir yapıp hidrojen alıyoruz. Hepsini iki yapıyoruz. Bu üç oldu. Helyum veriyor. Hepsini altı yapıyoruz ve bize karbon veriyor. Şimdi elimde gördüğünüz gibi bunlar var. Daha sonra arkadaşlar buradaki bileşik oluşturucuya geliyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet hidrojen ve beş adet de karbon koyduğumda gördüğünüz gibi lateks veriyor. Lateks gördüğünüz gibi elime lateks almış oldum. Bu latekslerle arkadaşlar tasma yani kayış alıyoruz ve herhangi bir renk boya alacağız. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Arkadaşlar ben mesela kırmızı boya, açık yeşil boya, cam gibi ve siyah boya aldım. Siz tabii ki istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Yapacağımız şey kenarlara lateks değişik maddeden koyuyoruz. Alta tasma, ortaya helyum, en üstte de renk koyduğumuzda arkadaşlar uçan balonumuz geliyor. Farklı farklı renklerde gördüğünüz gibi hepsi de. Gördüğünüz gibi burada açık yeşil, kırmızı, cam gibi ve siyah balon yaptık. Tabi dediğim gibi siz yine farklı farklı renklerde yapabilirsiniz. Bu uçan balonlar ne işe yarıyor peki? Envanterime arkadaşlar tavuk alıyorum, domuz, inek alıyorum mesela. Ya da ne bileyim Panda alıyorum. Arkadaşlar şimdi yere bir adet <laughs> yere bir adet tavuk koydum. Elime balonu aldığımda ekle diyor ve eklediğimizde uçuyor balonla. Göğe kadar uçtu. Gördüğünüz gibi. Domuz alalım. Domuzu da cam göbeğe balonla uçuralım. Gördüğünüz gibi uçuyor. Buradan göğe doğru uçuyorlar. Gördüğünüz gibi yıldızlara doğru. Bir sabah yapalım. Belki daha iyi görebiliriz. Şimdi inek aldım. Bakın bunu da kırmızıyla uçuruyorum. Ve inek daha ağır olduğu için tabii ki daha yavaş uçuyor gördüğünüz gibi. Mesela tavuk hemen çok hızlı uçmuştu mesela. Ancak inek daha yavaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi pandayı deneyelim arkadaşlar. Panda gördüğünüz gibi çok ağır olduğu için uçmuyor herhangi bir şekilde. Hafif canlılar daha hızlı uçarken yavaş canlılar uçmuyor. Peki yaratıklar üzerinde oluyor mu arkadaşlar? Hayır, olmuyor. Mesela başka bir yaratık deneyelim. Ne gibi mesela? Zombi piglin. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde işe yaramıyor yaratıkların üzerinde. Yaratıklarda deneseniz de olmuyor. Ama bak tavuk. Bunu ekleyip hızlıca uçurabiliriz. Tavuklar dediğimiz gibi daha hızlı uçuyorlar. Bir başka özelliğimiz balonlarda. Şimdi bunu aldım. Ekle dediğim bunlar herhangi bir bloğa değdiğinde patlıyor balonlar. Şöyle bakın. Hop patladı. Yani bunu ne bileyim süs olarak kullanamıyorsunuz herhangi bir şekilde, patlıyorlar. Bu balonları farklı farklı yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha daha buradaki şeyleri de eğer ki beğenirseniz ileriki bölümlerde göstereceğiz. Ne bileyim buz bombası ya da fosforlu sopalar, ne bileyim sertleştirilmiş cam gibi şeyleri de arkadaşlar beğenirseniz diğer bölümlerde göstereceğim. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.